Büyük gün hazır mısın KUKULİ? Ha ha! <laughs> Evet, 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 evet. Hayır, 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 hayır. Böyle bir durumda yapılacak şey belli KUKULİ. Ha? Uf. <laughs>
Siz evin içinde top mu oynuyorsunuz?
Aa, top.
Minki ve KUKULİ. Eğer o heykele en ufak bir zarar gelirse...
Anladık Tinky, anladık değil mi KUKULİ?
Güzel. Anlaştığımıza sevindim. Ben şimdi yağmurda fotoğraf çekmeye gidiyorum. Görüşürüz. <laughs>
KUKULİ ben çok sıkıldım. Keşke bir topumuz olsaydı. Aa, bulabildiğin tüm çorapları getir KUKULİ. Her çorap önemli. Devam KUKULİ. Ekleyelim. Hı?
<laughs> Ve işte çorap topu hazır.
Kaleye beni koydunuz ama sonra gol atamıyoruz diye ağlamak yok. Şimdiden söyleyeyim. Top biraz şey de ondan.
Neyse neyse, hadi başlayalım. Ha bir de heykele dikkat ediyoruz. Hadi.
Ve Düt Düt'ün başlama vuruşuyla zorlu mücadele başladı. KUKULİ topu göğsünde şahane yumuşattı. Karşısında Minki var. Minki harika bir çalımla geçti. İlerliyor. Oh, fakat Minki arkadan yetişti. Bakalım topa nasıl bir hamle yapacak. Oo, Minki'den çok zekice bir müdahale geldi. Ve şimdi Minki topla ilerliyor. Süratle sokuluyor. İlerliyor, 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 hala ilerliyor, hala ilerliyor. Çerçeveyi gördü, Düt Düt'ü de gördü. Düt Düt kalesinde duruşuyla güven veriyor. Minki'yi aldı bir düşünce. Düt Düt'e nasıl gol atabilirim ki diye düşünüyor. Şut için hazırlandı, topa vurmak üzere. O da ne? Kukuli'den yatarak ve kayarak müdahale.
Heykele dikkat KUKULİ.
Vay, duvar pası, iyi hareket.
Of, iyi atlattık. Devam devam.
Minki vurdu, Düt Düt çıkardı. Seyirci coşkulu. Wow, wow, tezahürata gerek yok. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. KUKULİ vurdu, direkten döndü. Muhteşem bir füze.
Aa!
Oo. O da ne?
Aa!
Of, yağmur nasıl bastırı... Siz...
Oh. Merak etme, heykele çok dikkat ettik.
Hı? Aa!
Hı? Aa.
Hayır!
Bir şey diyeceğim.
Tamam, siz deyin. O zaman ben söylüyorum.
İyi tamam hadi.
Ben söylüyorum.
Beraber bir oyun mu oynasak?
Hepimiz aynı fikirdeyiz.
Tamam o zaman oynayalım.
Evet, ne oynayalım peki?
Takım kurup oynayabileceğimiz bir şeyler olsun.
Basit olsun.
Ve eğlenceli.
Koşturmacalı.
Ama az koşturmacalı.
O zaman...
Voleybol.
Toriki, sen de gelsene.
6 kişi bir topun peşinden mi koşacağız? Ben yokum.
Hadi ama Toriki. Sen olmazsan 5 kişi oluyoruz.
Evet, iki eşit takım olmuyor.
Bilemedim.
Toriki hadi.
Hadi lütfen.
Hadi, hadi.
Toriki hadi ama.
Lütfen Toriki. Hadi.
İstemiyorum ama. Zorlu olmaz ki. Allah Allah.
Harika. Peki neye ihtiyacımız var?
Ben hala oynuyorum demedim. Ama top lazım.
File.
İp ve tebeşir.
Çizgileri ben daha güzel çekerdim ama neyse.
Voleybol basit gibi görünür ama değildir. Sadece topu vurmak yetmez. Çok yetenekli olmalısın. Evet. <laughs> Yetenek.
Ben hala oynuyorum demedim. Ama takımları kim seçiyor?
Misiva ile Tinky seçsin.
Tamam, olur. Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim. Ben seçiyorum.
Vay, Misiva. En iyi oynayan senin takımında olmalı. Ne dersin?
Toriki. Toriki'nin iyi voleybol oynadığını biliyorum.
Ne kadar düşüncelisin. Demek ki beni takımına alması için bir fırsat verdin.
KUKULİ.
Demek Misiva'nın takımı çok güçsüz olmasın diyorsun.
Düt düt.
Hı? Düt düt mü?
Peki, Minki. Arkadaşlar, 25'e ulaşan kazanır.
Ben sona kalacak kadar kötü müyüm? Hayır, bu onların düşüncesi ve yanıldıklarını göstereceğim. Görür onlar. Herkesten iyi oynayacağım. Bütün sayıları da ben alacağım ve ben kazanacağım.
Topa vurmayı ne zaman düşünüyorsun acaba? Bu arada ben hala oynuyorum demedim. Belirteyim.
Oo,
1, 2, 3, bizim takım. Hadi kazanalım.
Oo, 1, 2, 3, bizim takım.
Hadi bakalım. Bu servisi durdurun da görelim. Hiya!
Aa!
Ha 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 ha!
Dışarı attı. Sayı bizim.
Mola.
Aynen devam Minki. Harikasın.
Sıfıra karşı kaybediyoruz.
Bence o kadar da kötü değil. Şu an kazandık zannediyorlar. Onları hazırlıksız yakalayabiliriz.
Ben yeni bir taktik düşündüm. Sana da çok özel bir görev vereceğim.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Sen şimdi şu arka çizgi var ya. Oranın biraz gerisinde dur, tamam mı?
Hı? Saha dışında mı?
Evet. Bizi geçerse oradan vurursun. Ama hiç sahanın içine girme, tamam mı?
Senin bu taktiği hiç beğenmedim ben Tinky. Benim aklıma başka bir taktik geldi. Ben tam ortada olayım.
Minki, anlamıyor musun? Sen oyunumuzu bozuyorsun.
Tamam, biraz kötü oynuyorum ama...
Kötü oynaman önemli değil. Sen sadece kendinin nasıl oynadığını düşünüyorsun. Takımda herkes takım için oynar. Takım olarak kazanmak için. Ama sen kendin için oynuyorsun. Zaten o yüzden kimse seni seçmek istemedi.
Demek kötü olduğum için değil, kendim için oynadığımı düşündüler. Beni o yüzden seçmediler. Ben aslında sadece kendimi kanıtlamaya çalışıyordum.
Tamam, oyunumu değiştireceğim.
Ben çok iyi bir takım oyuncusu olamadım.
Evet, biraz öyle oldu.
Sizden özür dilerim. Bundan sonra sadece takım için oynayacağım. Tabii siz de varsınız. Hadi hep birlikte maçı kazanalım. Ne dersiniz?
Tinky Minky KUKULİ, haydi şimdi ileri.
Tamam, bana bırakın. Tinky hazır ol.
Hop.
Sayıyı alan kazanır.
Tinky arkayı tut.
Biz kazandık. Yaşasın.
Vuramadı.
Biz vuramadık. Unutma, biz bir takımız.
Çok iyiydiniz arkadaşlar.
Evet, harikaydınız.
Yo, biz harikaydık. Siz harika olmaktan bir sayı eksiktiniz. Ama o da fena değil.
Bir dahaki sefere seni paylaşmak zor olacak.
İlk veya son seçilmem önemli değil. Önemli olan takım oyunu oynayıp güzel bir maç çıkarmak. Ve tabii ki eğlenmek.
Hı hı.
Peki bir maça daha var mısınız?
Evet.
Ama yarın. Dinlendikten sonra.
Oh.